Değerli dostlar, böyle günlerde insan çok fazla para pul konuşası gelmiyor. Fakat çok fazla sorulduğu için cevap vermek istiyorum. Şimdi normalde borsa geçen depremden sonra birinci gün açıldı. Açılmaması lazımdı. Çok büyük yanlışlıktı. Ben bunu her gün Twitter'ımda, buradan da ama özellikle Twitter'dan daha çok bas bas bağırdım. Kapanması gerekiyor bu borsanın dedim. Birinci gün ve ikinci gün devam etti borsa işlemleri. Üçüncü gün çok çok daha fazla bağırmaya başlayınca insanlar, çünkü artık düşüş de çok fazla olunca artık bunun yanlış olduğu anlaşıldı ve en azından üçüncü gün borsa durduruldu ve yapılan işlemler iptal edildi. Ama bu yine de çok doğru değildi. O ilk iki günün de iptal edilmesi lazım. Bununla ilgili de çok fazla yazdık, çizdik, uğraştık. Ama biz bir yere kadar ciddiye alındık. Çok da fazla ciddiye alınmadı bu kadar insanın yazmasına rağmen. Şu an bu iki günün işlemleri güncelliğini koruyor. Hatta daha sonra da bu borsanın daha da uzun tatil olması gerektiğini söyledik. Bununla ilgili de çok yazdık. Hatta yarın borsa açılacak, açılmasın diye çok uğraştık. Ama maalesef açılacak. Şimdi neden açılmaması gerekiyor? Çünkü depremde, yani borsada herkesin eşit olması lazım. Fiyatların adil fiyatlanması için herkesin aynı anda aynı işlemi yapacak kapasitesi olması lazım. Ama deprem bölgesinde nüfusun %15'i, bakın %15'i, bunun içinde göçük altında olanlar var veya göçük altında değil ama interneti kesilmiş insanlar var. Yani çok ciddi, yani adamın belki orada 20 milyon 30 milyonluk hissesi var. Depremde belki hasar görmedi evi ama internete bağlanamadı ve dolayısıyla bir sürü insan veya göçük altında kalanlar veya başka sıkıntılarla ilgilenenler hisselerini satamazken, yani birileri hisselerini satamazken birileri hisseleri satarak burada bu insanlara mağdur etti ve para kazandı. Bu adil değil dedik. Çok uğraştık ama işte buraya kadar gücümüz veya sözümüz dinlendi ve sadece bir gün iptal oldu. Bütün tek ben değil tabii, bunu bilen herkes bunu yazdı. Çarşamba günü iptal oldu ve bir haftaya yakın bir ara verildi ama tekrardan yarın başlayacak borsa. Tekrar söylüyorum, bence bir hafta daha ara verilmeli. İnşallah fikirleri değişir. Son dakikada değişir ve özellikle pazartesi, salı da iptal olur. Hadi pazartesi teknik olarak iptal olması çok zor ama salı iptal olabilir. Neyse. Bunları neye istinaden söylüyoruz arkadaşlar? Hep tecrübe her şey. 99 depreminden yola çıkarak söylüyoruz. 99 depreminde borsa bir hafta kapalı kalmıştı. Ondan sonra da bir haftadan sonra da borsa açıldığında ilk gün çok ciddi düşmüştü. Ondan sonra ise toparlanmaya başlamıştı ve ondan sonraki o yıl içerisinde borsa yaklaşık %200'e yakın artış göstermişti. Bunu şimdi niye anlatıyorum? Bugün bunu anlatmanın zamanı mı değil mi? Bugün artık belki bunu anlatmanın çok zamanı değil. Ama anlatma nedenim şu. Bir sürü insan hem o bölge, deprem bölgesinde yaklaşık 400 bin insan o bölgede hisse senedi yatırımı yapmış. Ama normal piyasada da bir sürü insanın şu anda çoluğunun çocuğunun rızkı, ekmek parası veya işte Köşeye koyup biriktirdiği paralar bir kısmı borsada ve bu insanların ciddi bir kayıpları oldu son 2 günde. Özellikle son 3 gün oldu. O 3. gün iptal oldu, neyse. Dolayısıyla çok fazla soruluyor. Oradan şunu söylemek istiyorum sadece. Geçmiş moraliniz biraz düzelsin diye. Yani maddi kayıplar ne kadar tatmin olur, düzelebilir veya işte ölümcül kayıpları düzeltme şansımız yok ama en azından parası anlamında çok fazla korku salarak elinizden paranızı almaya çalışan bir spekülatörler grubu var piyasada. Özellikle pazar o büyük satışı yapanlar gibi. Onların baskılarıyla, korkularıyla hisseler çok düşecek, elimizdeki para pul olacak diye korkmayın. Biraz moraliniz düzelsin diye söylüyorum. Burada bir yatırım tavsiyesi değildir ama geçmiş tecrübemle size biraz ne diyeyim size yani paranızı birilerinin çarpmasını engellemeye çalışıyorum. Paranızı birilerinin kapmasını engellemeye çalışıyorum. Bugün Twitter'ımda da paylaştım, Instagram'da da paylaştım. Buna benzeri borsa 1400 endeksteyken yaptılar. Hatta o gün yazmışım, deprem veya başka türlü bir haberle borsayı bir anda düşürürler böyle. Panik olup elinizdekini kaptırmayın. Bakın nasıl toparlıyor dedim. O gün de bir siyasetçinin ölüm haberini borsada konuşmaya başladılar. Tam 1,5 yıl önceydi. Borsa endeksi 1400'den 1200'e düştü. Herkes panik oldu. Mallarını kaptılar orada insanların. Sonra borsa 5 kat arttı arkadaşlar. Dolayısıyla böyle dönemlerde insanları panikletirler. Herkes malını satar ve birileri bu panikle elinizden malları alabilir. Eğer elinizdeki şirketler güvenilir büyük şirketlerse, bakın küçük benim zombi şirketler dediğim şirketler için demiyorum. Yani yarı batık veya ne olduğu bilinmez şirketler için demiyorum ama ismini vermeyeceğim ama anlıyorsunuz demek istediklerimi. Ama birkaç tanesini vereyim yani Tüpraş gibi, Aselsan gibi, yani Koç grubu vesaire büyük şirketlere sahipseniz bu tip durumlarda lütfen sizi panikletmelerine izin vermeyin. Bununla ilgili yine tecrübe konuşuyorum size. Yaşadığımız kötü tecrübe ama hani böyle başarılı tecrübe gibi anlatmıyorum. Kötü tecrübe konuşacağım size. Kitapta da anlattım. 91 yılında Körfez Savaşı'nda elimizde Ford Otosan hisseleri vardı arkadaşlar. 100 liralık hisse savaş olduğunda bir anda 20'ye kadar hatta 25'e kadar düştü. Paramız 3'te 1 hatta 4'te 1 düştü. Panikle verdik her şeyi. Sonra 1-2 gün sonra savaş devam etmesine rağmen takır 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 hisseler artmaya başladı. Ondan sonraki 5 yılda dolar bazı şirket 10'a katladı. Şu an tutsaydık dolar bazı 500 kata katlamıştı. Yani bizim elimizde belki o gün babamda 50 bin dolarlık hisse senedi vardı. Şu an rakamı sayamıyorum. 50 bin dolar 25 milyon dolar mı oluyordu? Ne oluyor? 2,5 milyon dolar mı oluyordu bilmiyorum ama inanılmaz bir para oluyordu. Bakın rakamı bile sayamıyorum. O kadar büyük. Ne oldu? Biz panik olduk. Savaş çıkıyor dedik. 91 krizinde söylüyorum. 91 savaşı. Çok büyük savaş. George Bush giriyor dedik şeye dedik. Bu tarihin en büyük savaşı olacak. İşte son dönemin en büyük savaşı olacak. Türkiye'nin de başına bir şeyler gelebilir vesaire diye korkuttular, korkuttular. Haberleri pompaladılar. Biz satmak zorunda kaldık. Elimizdeki Çok büyük bir serveti kaybettik. Aynı şekilde bundan aldığım derste tabii yaklaşık kaç yılıydı? 2001'de yine yanılmıyorsam, yok 2000'de yine borsa acayip düştü. O zaman endeks 20.000'den 7.000'e düştü. O zaman tecrübeliydim. O düşüşü ciddiye almadım. Tam tersine orada aldım ve bir şeyler kazandım. 2009'da pandemide inanılmaz şekilde düştü borsa. Pardon, pandemi diyorum. Bu Lehman Brothers battığında Lehman Brothers batıyor. Bu borsada eski olanlar anlasın diye anlatıyorum. Battı, Lehman Brothers batıyor, dünya batıyor. Dünyanın en büyük krizi oluyor. 2009 buhranı 1929 buhrandan bile büyük olacak dediler. Bütün her şeyi dibe getirdiler. Bizim borsamız dahil, dünyadaki borsalar dahil. Ne oldu? Aradan 1,5 yıl geçti. Bu hisseler 3'e 4'e katladı. Aynı şekilde arkadaşlar, Allah korusun kötü Türkiye'de bir darbe girişimi oldu. Borsamız acayip düştü. Şu anki endeks rakamıyla bakın 650'ye düştü yanılmıyorsam. 650'ye. O zamanki 65.000 endeksti ama sıfır atıldı. 650'ye düştü. Darbe oldu. Ülke battı dediler. Ne oldu? Takır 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 borsamız şu anda onun tam 8 katına çıktı arkadaşlar. Bakın 8 katına çıktı darbeden bu yana. Ondan sonra pandemi oldu. Pandemiyle beraber yine borsamız acayip düştü. Pandemi dediler. Büyük şirketler acayip düştü. Türk Hava Yolları 8 liralardaydı. Pegasus 25 liralara düştü. Bugün Türk Hava Yolları 15 kat arttı. Pegasus 30 kat arttı. Rakamları biliyorsunuz. Endeks aynı şekilde 4'e 5'e katladı. Şimdi aynı şekilde deprem çok büyük bir felaket. Bu hepsinden farklı diyecekler. Çok daha uzun sürecek diyecekler vesaire diyecekler. Borsayı düşürmeye çalışacaklar. Ama burada anlık şekilde düşürüp belki panikle elinizden iyi hisseleri almaya çalışacaklar. Ama gerçekten iyi hisseniz varsa elinizde, demin size söylediğim gibi altyapısı güçlüyse, batmayacak kadar büyükse, ülke batmadığı sürece ki batmayacak bir ülkeyiz Allah'a çok şükür. Ülkemiz ayağa kalktığında sizin bu şirketlerinizde bu düştüğü yerden çok güzel kalkacaklar. Yani şu an yarın açılırsa devlet birkaç tane teşvik de verdi. Hem bireysel emeklilikteki fonlardaki dağılımla ilgili bir değişiklik yaptı. Katkı payı fonunda hisse şeyini arttırdı. Dağılımını arttırdı. Bunun dışında birkaç teşvik daha verdi. Bundan dolayı belki yarın borsa destekle yukarı bile açılabilir. Ama hani düşük bile açılsa, çok düşük bile açılsa, yine bu spekülatörler sizin elinizden almaya bile çalışsa, bu düşüşler daha önceki istatistikler gösteriyor ki 1-2 gün sürüyor, 3 gün sürüyor. Ondan sonra bütün bu bir yıl bekleyen vakti olan çok ciddi iyi şirketlerde zararını kurtarır, hatta para kazanacak. Konumuz şu anda sizin para kazanmanız değil, para kazanın diye bunu anlatmıyorum. Sadece depremde zaten çok moralimiz bozuk, zaten duygusal ciddi kayıplar yaşadık, maddi kayıplar, manevi kayıplar da yaşadık. Bir de üzerine özellikle deprem bölgesinde beni izleyenler 3 kuruş paranızı bu borsadaki insanlara kaptırmayın. Aynı şekilde bireysel emeklilikte çocuklarınız için yatırdığınız fonlar eğer hisse senedi fonundaysa panikle bu endeksteki bu düşüşle elinizdekileri kaptırmayın. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu demek değil ki ben söyledikten sonra yarın takır takır %10 gidecek, %20 gidecek. Bunu demiyorum. Ama sadece şunu söylüyorum. Daha önceki rakamlar gösteriyor ki yarın çok düşse bile, öbür gün çok düşse bile siz eğer bekleyecek enerjiniz, gücünüz varsa bir yıl bekleyen, 1,5 yıl bekleyen mutlaka ve mutlaka iyi şirketlerde bu rakamların çok üzerini görüyor. İnanmıyorsanız lütfen geçmiş grafiklere bakın. İyi şirketlerinizin bir grafiklerine bakın. Bir Tüpraş'ın, Ford Otosan'ın grafiğine bakın. Tüpraş'ın grafiğine bakın. Aselsan'ın grafiğine bakın. Ereğli'nin grafiğine bakın. Bu tip şirketlere baktığınızda böyle büyük şeylerde, çok kötü haberlerde dip yaptırırlar. Ama ondan sonra bu rakamlar hepsi bu tarihi zirvelerini tekrardan görürler. Yeter ki ihtiyacınız olmayan bir parayla bu işlere devam edin ve sabırlı olun. Tek derdim spekülatörler elinizdeki yarın sabah pazartesi de bu arada bunu paylaşmıştım. Bu hatırlıyorsanız pazartesi de bu tweetimi paylaşmıştım. Lütfen panikle elinizdekileri kaptırmayın demiştim. Şimdi ısrarla söylüyorum. İhtiyacı olan tabii ki yani yarın ödemeniz varsa, 2 gün sonra ödemeniz varsa satmayın diyemem, mecbursunuz satın. Ama borsa uzun vadeli iştir. Eğer bir yıl sonra Mert Bey alacak vaktim var, 2 yıl sonra bekleyecek pardon vaktim var, 2 yıl bekleyecek vaktim var diyorsanız bu fiyattan satmayan, bekleyen bir yıl sonra bu iyi kağıtlarda mutlaka ve mutlaka zararlarını kurtarır. Geçmiş istatistikler bunu söylüyor. Bunu tamamen vicdani bir şeyle söylüyorum. Benim herhangi bir şekilde burada bir gelir kazancım yok. Borsacılıkta yapmıyorum. Borsa firması sahibi de değilim. Tam tersine emlakla ilgili çalışıyorum. Ne kadar çok borsadan para çıkarıp arsa alırsanız, tarla alırsanız o kadar para kazanacağım. Ama şu an doğru zaman değil. Size burada satın, gidin gayrimenkul alın ya da toprak alın diyemem. Onlar sonraki konular. Şu anki konumuz eğer hem bireysel emeklilikteki hem borsadaki hisselerinizi panikle bu adamlara kaptırmayın. Çünkü korkutuyorlar. Depremden dolayı şu kadar zarar olacak, ülke ekonomisi böyle bitecek, şöyle kötü olacak diye panik çıkarıp daha da düşürüp elinizden almak isteyebilirler. Bu demek değil ki şu an büyük bir zararımız yok. Ülke olarak çok ciddi bir ekonomik sıkıntı yaşayacağız. Öyle gözüküyor. Bununla ilgili de daha sonra hem Emre Hoca ile yaparız. Emre Alkin Hoca'nın vakti olursa onunla yaparız. Hem kendim bir şekilde anlatmaya çalışacağım size. Bunun tabii ki çok büyük ekonomik, tıpkı 99 depreminde olduğu gibi ekonomik yansımaları olacak, ekonomik sıkıntıları olacak. Ama iyi şirketi olan beklerse mutlaka kurtarıyor zararını. Ha, şunu diyenler olacak, Mert Bey ben beklemeyi sevmiyorum, ben buradan satarım, yarın biraz daha düşer geri alırım. Buna da amenna, bunu yapabiliyorsanız yapın ama elimizdeki istatistikler şunu gösteriyor. Benim babam da yapamadı, arkadaşlarım da yapamadı. Kimse böyle düşerken satıp da aşağıdan geri alamıyor. Siz satıyorsunuz, sonra bir anda bir yukarı gidiyor, kaptırıyorsunuz. Çok profesyonel değilseniz Kulağınızın arkasına kapayın. Yatın. Aynı geçen gün söylediğim gibi ekranı kapayın, bakmayın bile. Siz Tüpraş'a ortaksanız, siz Türk Hava Yolları'na ortaksanız, siz Pegasus'a ortaksanız. Ya pandemi oldu, ne oldu? Pegasus'a ortak olan, Türk Hava Yolları olan, TAV'a ortak olan ne oldu? Pandemide mahvolduk dedi ama ne oldu? Hepsi o tarihi zirvelerini kat be kat geçti. Türk Hava Yolları 15'lerde, 12'lerde düştü 8 liralara. Ne oldu? Pandemi bitti, 150 liraları gördü. Her zaman en kötü günün, en kötü gecenin, hatta şöyle bir söz var. Neydi? Gecenin en karanlık anı sabaha en yakın zamandır. Mutlaka sabah oluyor. Mutlaka gün doğuyor. Bu tabii ki kayıp olan canlarımız için değil. Bunlar da maalesef yapacak artık bir şey kalmamış gibi gözüküyor. Yapacağımız tek şey en azından bu borsada bu aptal spekülatörlere elimizdeki paraları kaptırmayalım. Kazandığımız paraları, belki bunları dinleyerek ikiniz, üç kişiniz bile para kazanırsanız bu borsada zararınızı kaptırmayarak 6 ay sonra kazandığımız paranın %5'ini, %10'unu bir çocuk okutmaya harcarız. Bir sürü annesiz babasız çocuk listeleri geliyor bana. Bunları araştırıyoruz, ediyoruz. Bunları da vakit oldukça bana yazın. Paylaşacağım size. Annesiz babasız kalmış depremde çocuklar. Bunlara burs verelim. Bunları okutalım. Devir parayı konuşma devri değil, farkındayım ama o insanların da yarasını sarmak için maalesef paraya ihtiyacımız olacak. Hem iyilik yapmaya çalışalım hem de bu adamlara paramızı kaptırmayalım lütfen. Herkese çok teşekkürler. Yatırım tavsiyesi değildir. Kısa vadeli değildir. Elimizdeki istatistikleri söylüyorum tekrar. Bana 2 gün sonra, 3 gün sonra borsa bak düştü sen bilemedin diyenler olursa gerçekten bozuşuruz. <laughs> Şunu diyorum. Geçmiş istatistikler en büyük savaşta bile, darbede bile, pandemide bile, en kötü olayda bile 1-2 yıl bekleyip ekranı kapayan iyi kağıtlarda zarar etmemiş arkadaşlar. Ben sizden bunu anlatmaya çalışıyorum. Elinizdeki parayı pul etmesinler istiyorum. Bu kadar. Umarım anlayan anlar, anlamayan da zaten Allah selamet versin. Herkese çok teşekkürler. Bir kişiye bile faydam olup da bir kişinin bile bu çakallardan parasını koruyorsam ne mutlu bana. Tamamen geçmişte yaşadığımız tecrübeleri anlattım. Bunu 94'te de yaşadık, 91'de de yaşadık, hepsinde yaşadık. Saygı ve sevgiler.